Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir sunucuya girdim ve bu sunucuda fethetmeye çalışacağız. Bakalım fethedebileceğiz mi? Şunlara. Hiç vurmadan çıktık, çok iyi. Tamam. Bu arada ben burada bir iki şöyle bir oynayayım dedim. Sonra Netherite Set buldum. Yani bu sunucuya bugün yine girmeme rağmen Netherite Set şey ettim. Bu sunucuyu daha önce oynadım. Ondan sonra bir bıraktım oynamayı. Amacım işte bu sunucuyu ele geçirmek. Bunun içinde garip garip kurallar var. Hepsi garip. Hileler dolu bu sunucu. Bakın bu sunucuda şey de bileceğiz mi? O ne zehir? Vuramadım ya. Gel buraya, gel gel. Adamı şimdi kandıracağım. Durmuyor ki. Adamı kandırdık, adamı kandırdık. Şimdi git git git. Bazen böyle kanallar oluyor. Adam arkadan geliyor. Aa, sandığın orada bir şey var. O ne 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 ne? Bir şey yok ki. Ölürse adamlar dikenler büyüsü var. En uzak ses var.
Kaç kaç kaç. 7, 6, 5, 4, 3. İnşallah vurmaz. Şuraya gel. Tamam tamam. Burada hile yapan çok olduğundan dolayı PvP çok nasıl yapılamıyor. Her zaman değişik şey oluyor. Biz kısa yine gireceğimiz ama burası komple değişiyor. Burada biri ölmüş büyük sanırım. Arıyor. Aha. Böyle şeylerimiz oluyor. Bu sunucuyu fethetmek tipiste görüyorlar. Çok iyi. Aldım aldım. Çok iyi. Balta balta. Elmas baltaydı. Alayım ama onu bilmiyorum he. Al su büyüleri. O da çok lazım değil. Neyse olsun da o zaman. Sanırım aldım. Neler aldım, neler aldım. Büyülü altın elma. Tamam. Büyü kitaplarını al. Kitaplar için yanımdan sonra. Gene aldım. Heh, nelerim var böyle, altın elmalar var. Ölümsüzlük totemleri. Çok iyi. Neyse şu an şunları kimse. Aç şuraya hangisi? Hangi sağlıklı boş? Bu sağlıklı boş, tamam. Neyse şunu şuraya koy. RTP çektim, inşallah gittiğim yerde adam yoktur. Yoksa her eşyalarım gider. Tamam iyi. Ne oluyor? Salkır nerede? Salkır mı bitti? Nasıl oluyor lan bu? Dur benim de ben.
Pipanın git. Ölümsüzlük totemleri çok iyi. Hala da bir şey olmadı. Olamaz ya. Burada da yok. Hayır. Salkonum gitti, olamaz. Öf. Salkonu ne yapacağız şimdi ben? Bunu kimler atıyor ki? Bunlardan var mı? Var. Bunlar niye öyle gösteriyor ki? Gideceğim. Salkonu koyup eşyalarımı koyacaktım. Şuraya giderdim ama çok sıkıntı. Sabah saatinde çok sakin oldu. Çok kişi olmadı. Onlar da gider. Şuraya gitmem lazım ya. İyi kurtuldum. İsini yazayım. Cam şişesi gitsin. Su gitsin. Tamam.
Bu arada sağlık nasıl gitti anlayamadım. Bak burada yok. Ben buraya sağlık koydum. Sizler de gördünüz. Acaba oyun hatası mı almıştık acaba orada? Neyse ısınayım. Bir yerlerde doğru sağlıklı bulursak alırım. Onlara eşyalar koyarım. Bu sunucuda sağlık uzatma da çok oluyor. Hani dilersen içine ne derseniz komple. Komple netherite kit doğru var. Kit doğru. Başlangıç kitini de almak isterseniz ya öldüğünüzde tekrar almak isterseniz iyi kit deyip ortaya basabilirsiniz. Hadi bakalım. Kendime bir yer lazım. Kesin şurada bir yer var ha. Buraya uğramış çünkü. Honda dediğim gibi. Ama ben buraya geldim. <laughs> Ben geldim buraya ben. Hatta su yukarıda da salkıları bulmuştum. Tam salkıları da burada bulmuştum. Yeşilleri. Buranın üst katı da varmış ha. Farkında değil. Üst katında bir şey yapmış. Neyse. Kırılıyor mu? Kırılmıyor ya. Sponsor. Lan yoksa Türk olabilir mi lan yoksa? Türk asıllı Rus. Şöyle yukarı çıkayım bir. Halkına bak. Ya çok iyi. Acaba dolu mu? Dolu da var ha. Sağlıklı geri geldi. Çok iyi. Şuradaki zar adam sandım ya. Neyse şunları at.
Ay gel aldım kardeşim. Yayayım. Soğuk soğuk okları da var. Zehir iki ok. İşime yaramaz. Lan zaten başlangıçta giden içeriye kadar ok oluyor. Neyse direkt uzaklaşayım da. Şu tarafa doğru gideyim. Eserleri yok ki. Mesela bir mesaj vereyim. Bunlar var. Neyse. Beyaz öne çıkar. Netherite'lar var. İyi. Kulede ne var peki? Komple kılıçlar. Çok iyi. Çok iyi bu arada. Şunu da direkt koy. Yemek kalsın. Ya su sandıkları keşke şunların içine koyabilecek var ya. Çok iyi olur. Neyse şunu koy. Odun, tuğla. Yemekler. Ender Pearl var. Tamam şunu koy. Ölümsüzlük totemi kalsın. Kalkan kalsın. Çubuk kömür. Şurada şey gitsin. Esas sırada geri koyayım. En azından buraya geldiği anlaşılmasın. Neyse böyle. Bugün bu kadar. Ben bunun kısa bir özetini Salkır'a aldığım kısmı koyarım. Salkır'dan buraya kadar şeyini koyarım YouTube'a. Bu arada Minecraft şeylerimiz çok izlenmeye başlıyor hafif hafif. Kısa şeyleri. Teşekkür ederim. Bir sonraki konu seni çağırabildiğim birkaç YouTube'u çağırmaya çalışacağım. İnşallah. Gelirler de. Şeyleri. Hava fişek patladı. Burada adam var.
Diyor musunuz? Neyse, görüşmek üzere, hoşça kalın.